Yapınca başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Emir'i kovuldun şakası yapacağım. Kovdum diyeceğim seni. Ömer Baran abimin emriyle. Ve bundan sonra Ömer Baran abimin bir suç olmadığını anlayacak. Ama yine de öyle diyeceğim. Ona hadi videoya geçelim.
Şu an kendisi orada oturuyor arkadaşlar. Telefona falan bakıyor. Bu arada ben de gel gel gel. Bu arada arkadaşlar ben ne diyecektim ya?
Kameramanlıkta çok iyi değilsin ya. Abi işte böyle çok kötü oluyor ya. Ama olmaz ki Muhammed Emir ya. Elimden gelen de şimdi başkasının videosuna bakıyorum. Çok iyi montaj yapmış. Seninkine bakıyorum ya. Ben yeni bir eleman istiyorum. Seni kovmak istiyorum ya. Hayvan mısın da. Ama
Arkadaşlar normalde kanalın sahibi benim ama bu sefer kameraman gene ben oldum. Çünkü Velife geçen videoda olduğu gibi Muhammed'in Velife'yi şakalamış.
sen
Bu sefer de Velife intikam alıyor arkadaşlar.
yani sürekli böyle olmaz ki ya.
Abi tamam ya, ben elimden geleni yapıyorum abi. Zaten kanal başladı başladı beraber abi montajları yapıyoruz.
Ya yapıyoruz da yeni montajlar hiç çekmiyorum ya.
Montaj yapıyorum zaten. Sanki montaj yapıyorum.
Tamam
Biraz daha şöyle saklanayım arkadaşlar.
Abi mesela montajdan
Ya abi montajlanmış, ben de sana bir tane çektim ya. Yani bizimkiyle bunun arasında fazla fark var. Senin yeni montajlar alman lazım. Ben de bir tane eleman buldum. Seni kovuyorum ya.
Tamam montaj.
Ya montaj
Kanal başladı başladı.
Yani kanalımız çok büyümüş olabilir ama yine de yani olmaz ki ya. Böyle biraz daha güzel montajlar yap ya.
Abi ilk baştan beri aynı şey değil zaten.
Ya aynı şeydeyiz de birazcık yeni montajlara geçmiyorsun. Onun için seni kovmak istiyorum.
Abi yeni tip montajlarla yapıyorum zaten. Daha ne yapayım ya?
Ya en yeni montajlara hiç bakmıyorsun. Adamlar öyle bir montaj yapıyor ki YouTube'un içinden geçiyor.
Abi zaten montaj uygulamam var benim oradan ya.
Bir beni dinler misin ya?
Bir dakika abi, montaj uygulamalarım var benim orada o kadar ya.
Ya tamam, bu uygulamaları tamam. İstiyorsan al sana laptop da alayım. Ama güzel montaj yap ya.
Abi zaten güzel montaj yapıyorum.
Ben seni kovuyorum arkadaş ya.
Tamam abi.
Şakalandın intikam.
La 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 la.
İntikam.
Jandarma mı?
Jandarma gelmiş.
Jandarma.